Asıl sen hoş geldin. Kurban Bayramı'nda böyle misafirim ol, bir hafta burada ağırlayayım seni dedim ama şansına böyle İzmir'in çöp <laughs> yığını olduğu bir ana denk geldin. Artık bir İzmirli olarak ben senden çok özür dilerim, kusura bakma. Çünkü bu çöp krizi biraz daha devam ederse yakında hastalıklara da sebep olmaya başlayacaktır. Sen de benim misafirimsin ve senin hastalanmanı asla istemem. İlk kayıtlarımız her zamanki gibi, ben ne zaman böyle bir projelerin başında olsam bir yerlerde bir nazarlık çıkıyor. Şu an galiba şurası değil mi? <laughs> Zaten uzun vadeli, çok uzun vadeli bir proje bu. otuz bir Mart bin dokuz yüz seksen bir İzmir Eşrefpaşa doğumluyum. Göbek adım bu yüzden Eşref. Eşrefpaşa doğumluyum fakat Buca Şirinyer Çamlık Mahallesi'nde oturduk. Çocukluğum orada geçti. Üç kardeşiz. Baba tarafım Zeybek, anne tarafım, e, Yörüktür. Babam İzmir Tire, annem İzmir Torbalı doğumla büyüme. Yani tam bir İzmirliyim. Bir zamanlar e, Süleyman Öztürk'le benim ortak olduğum yıllarda çıkardığımız bir projeydi. Aslında böyle sosyal medya falan <laughs> tabii o zaman yok. E, tamamıyla bir aile belgeseli tadında çıkarmıştık. Üç aileye çektik. Ve gerçekten de hani düşündüğünde bu üç aile yeni doğmuş çocuklarına e, görüntülü ve sesli olarak bir mesaj bırakıyor. Bir zamanlardan mesajınız var diye bir platformumuz vardı. Bu çekilen belgesel kendi arşivlerimizde ve data center'larımızda saklanıyor ve şöyle bir şey, e, mesela özellikle yeni doğmuş çocuğu olan aileler çocuklarına miras bırakıyorlar bu görüntüyü ve bizim data center'larımızda bu ufak bebekler, çocuklar nereden baksanız on on beş yaşlarına geldiklerinde aileler ilk kez doğum günlerinde izletiyor. Projenin maksadı aslında buydu. Üç aileye yaptık ve üçü de gözler yaşartıcı sonuçlar verdi. O çocuklar büyüdü. Doğum günü kutlaması anında işte dev ekrana, Barkovizyon'a o bir zamanlardan gelen mesaj verildi. Düşünsene yani daha bebeksin, hatırlamıyorsun. Biz ekip olarak evinize geliyoruz. Annenle, babanla, işte yaşıyorsa dedenle, anneannenle, babaannenle çekimler yapıyoruz ve e, röportajlarda sürekli sana mesajlar veriliyor. Daha bebeksin, hatırlamıyorsun yani. on on beş yaşlarına geldiğinde bir doğum günü partisi yapılıyor sana ve bizim o çektiğimiz aile belgeseli şak diye böyle ekrana veriliyor. Keşke ben de hani ailemin o şekilde izleyebilseydim. Birileri onlarla da böyle benim hakkımda röportajlar yapsaydı da büyüdüğümde bunları izleyebilseydim. Aslında e, çok büyüleyici bir projeydi. Şimdi ne oldu? O üç ailede üç bebek büyüdü. Yıllar geçtikçe daha da değerlenecek bu görüntüler.
Yani bu projenin aslı aslında buydu. Fakat işte e, saklama maliyetleri, data center maliyetleri. Çünkü saatlerce çekimler yapılıyor ve bu görüntülerin yani hem şöyle tabiri caizse sonsuza kadar saklanması gerekiyor. Yani bizi aşacak olan bir projeydi. Görüntülerin, dataların saklanması çok maliyetliydi bizim için. Yani klasik hard disklere al, yükle, rafa koy, işte yıllar sonra onu aç falan değil. Yani çek, saatlerce çekim yapıyorsunuz. O ham görüntülerin son, sürekli yani siz yaşadığınız süre boyunca saklanması gerekiyor. Sizden sonraya da emanet etmeniz gerekiyor. Bu biraz bizi aştı yani maliyet konusunda ve rafa kaldırdık projeyi. Bir zamanlar halen bizim bunu artık böyle ticari kaygıdan ziyade biraz daha manevi kaygılar taşıyarak yapmaya karar verdik. Ee, bu şekilde de daha iyi oldu. Yani bu süreçte sosyal medya aldı başını gitti mesela. Şu an hani izlenebiliyor, etkileşim çok arttı. E şimdi web part part gidecek. Yani biraz daha etkileşime yönelik bir projeye dönmüş oldu aslında. Şu formatı benim daha çok hoşuma gitti. Fakat seni de tebrik ederim. Çok ince bir detayı yakalıyorsun ve o ince detaydan benim hayatımı deşmeye başlıyorsun. Karşılaştığın şeyler seni çok şaşırtıyor haklı olarak. Bazen ben de geçmişi çok düşündüğümde e, yaşadıklarım beni de çok şaşırtır. Şimdi şu yorum değil mi? Süleyman'ın e, paylaşımının altına yaptığım bir yorum. Şu yorumu okuyorsun ve diyorsun ki yani resim heykel ne alaka? Vedat Çağırgan, kameraman, yönetmen, görüntü sektöründe çalışan birisi. Fakat sen deşmeye başladıkça daha e, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi dönemlerine kadar ulaşmışsın. Seni <laughs> seni tebrik ediyorum. Konservatuara ulaşmışsın. Konservatuarın tiyosunu gerçi ben sana vermiştim. Yani Onur Akdoğan'ın asistanlığını yaptığım süreçle ilgili bir Hakan Akmaz'la olan bir röportajımız vardı. Sen oradan onu yakaladın büyük ihtimalle ama hani araştırmacı tarafın çok hoşuma gitti. Tebrik ederim. Yani buna ben de hayranım. O kadar çok sektörde yani bilimsel ve araştırmaya yönelik sektörlerde çalışmışım ki gerçekten de yani şu kafa e, belli bir noktalarda bu yüzden sakinliği seviyor. Çünkü e, bana da fazla geldi bu kadar detay, bu kadar bilgi. Ama bunları part part hem izleyeceğiz hem tartışacağız hem sen de öğrenmiş olacaksın detaylarına kadar. Hikayenin başladığı yer Orhan Kaymakcan, yani ressam Orhan, namı der Şarapçı Orhan. <laughs> Gürçeşme Lisesi'ndeki lakabı Şarapçı Orhan'dı. Orhan Hoca'nın atölyesi dediğimizde de Bedri Rahmi Eyüboğlu'na kadar uzanan bir hikaye süreci başlayacak burada. O zaman şöyle yapacağız. Bu bir merhaba videosu olsun, tamam mı? Ee, Bir sonraki videomuz tam olarak hikayenin başladığı yer. Yani Orhan Kaymakcan atölyesi. Senin o benim yorumumu okuyup şaşırdığın ve deşmeye başladığın hikaye. Hikayenin başladığı yer diyelim.